olmakta yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız bu maçı da alacağız. Zup, düşük, düşük, adana, at, adana, adana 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 merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık açız on ses. Gavallı, adı, bu gavallı hadi bu cıramız enfes. Boş kafayla yap lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kokmalık açıyor son ses Bu valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı sadı çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Ka kardeş üç beş bir şey yapar. Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sus disler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım gözümde hiçler Hemen şimdi çağıran üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı şey edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağırası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar kerim hayatta kusma. Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıra içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bondan başladın birim E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede <laughs> Mesela Çakal olmakta değil, 2015 yer. asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.